Başiskele Belediyesi tarafından kurulan karla mücadele ekipleri 45 araç ve 150 personelle yoğun mesai gerçekleştirdi. Gece ve gündüz vardiyalı olarak 24 saat çalışan ekipler kar küreme ve tuzlama çalışması yaptı. Servetiye Karşı Mahallesi Düzlük mevkiindeki bir KOAH hastasına ulaşmaya çalışan ambulansa yardım eden ekipler 75 yaşında oksijen tüpü biten İbrahim Artan'a müdahaleye giden ambulansın yolunu iş makinesiyle süratle açtı. Karla mücadele çalışmalarına değinen Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü hiçbir sorun yaşamadıklarını söyledi.
Aşkından çalışan tabii ki yorulmaz. Biz de bu enerjiyi milletimizden alıyoruz. Milletimiz bize sorumluluk verdi. Bu sorumluluğun gereği bize yorulmak yok. Çok güçlü bir ekibimiz var. Geçtiğimiz hafta Perşembe gününden beri bölgemiz ciddi anlamda kar yağışı alıyor. Ama buna rağmen hiçbir sorun, hiçbir kriz yaşanmadan yollarımızı 24 saat açık tutmayı başardık. Birçok ara sokaklarımız dahil şehrimizde bütün yollarımız açık. Ben özellikle emeği geçen, gece gündüz çalışan, iki vardiya halinde çalışan 150 personelimize çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Ekibimizden Allah razı olsun. Amirlerimizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok koordineli bir çalışma var. Tüm kamu kurumlarıyla organizasyonumuz çok iyi. Büyükşehir'le beraber, Büyükşehir Belediye'mizde köylerde hizmeti birlikte yapıyoruz. Şehir içinde biz yapıyoruz. Muhtarlarımızla koordinasyonumuz tam. Onlar bize çok yardımcı oluyor.